Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın ne yaptığına bakıyoruz. Ne yapıyorsun baba?
Yeni diorama set.
Evet, şöyle gösterelim. Böyle yapacak. Burayı maviye boyayacak.
Yapıştırma işlemleri.
Baba düştü.
Yapıştırmadık daha.
Saat 4.
Çok uğraştırıcı bir iş. Böyle göründüğü gibi Kolay değil.
Kolay değil.
İki tane bitirdik. Daha
Ben yoktum o zaman.
Elinle tut şunu, düşüyor. Elinle tut şunu, düşüyor.
Bunu.
Yavaş. Şimdi bırak bakayım bana. Bırak bakayım. Bırak bana.
Arkadaşlar, burada neden böyle şeyler var?
Yüksek oldu ya. Neyse, keseceğiz onu şimdi.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Babam işlerle uğraştığı için çok fazla sıkmak istemiyorum. O yüzden videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.